Göktaş Elektronik'ten hepinize merhabalar, iyi günler. Bugünkü aracımız Ford Transit. Aracımıza 9 inç olan modelimizin montaj işlemini oynadık. Cihazımız 4 GB RAM, 64 GB dahili hafızalı, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto özelliği içeriğinde sahip. Cihazımız Android işletim sistemine sahip. O yüzden kendi içeriğinde YouTube, Play Store, Spotify, Chrome gibi özellikler mevcut. Cihazımızın yine torpido gözüne çektiğimiz flashlar sayesinde müşterimiz müziklerini, kliplerini rahatlıkla buradan izleyebilir, dinleyebilir. Cihazımız 4x50 ses çıkışlı olduğu için de herhangi bir ses kalitesi bozmaz. Cihazımızda bu ses, bas, tiz ayarları mevcuttur. Buradan siz istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Şu an müşterimiz ayarladı. O yüzden oynayamıyorum. Cihazımızda, aracımızda pardon, direksiyon kumandası yok. O yüzden çalışmıyor. Buradan ses açmak durumunda. Radyomuzda herhangi bir çekmeme gibi problemler olmuyor.
Kendimizden başka kimseye kefil olmayız. Siz isteseniz bile ben olmam.
Onlar nasıl bir cevap verecek o zaman göreceğiz.
Cihazımız kapasitif ekran olduğu için cihazda herhangi bir donma, kasma gibi problemler yaşamıyorsunuz. Cihazımız CarPlay olarak Z-Link 5'i kullanıyor. Z-Link 5 aynı zamanda da ekran yansıtma özelliği içinde içeren bir uygulama. Hem CarPlay hem ekran yansıtma olarak kullanabilirsiniz. Gördüğünüz üzere cihazın sayfa geçişlerinde herhangi bir donma, kasma gibi problemler yaşamıyorsunuz. Aracımızın hiçbir yerinde kesme biçme yapılmadı. Soket sokete uyumlu şekilde montaj işlemi yapıldı. Biraz çıkın kalıyor ama bence gayet yakışıklı ve güzel oluyor. Müşterimize hayırlı olsun.
Giden de geri gelmedi hala. Büyüdüm mahallede İstanbul'daki karakol adliye ömrümüzü yedik. Müziği kolpa boş konuşanları bir gece düşürüp hepsini yedik.
İstanbul okyanus attım bir olta. Finali belli, avluda volta. Sizden birisi kalana kadar rush kurtaramaz sizi illegal kontak.
Hiç fark etmez size dönse de devran, yansa da dünya, düşse de kullar, bu başı önümüze eğdirme ya Rab. Hiç fark etmez size dönse de devran, hiç fark etmez. Yansa da mahalle, düşse de kullar, bu başı önümüze eğdirme ya Rab. Olmadı ya Rab, bertaraf, çile gam keder hepsi bir ara. Heyecan.